Gol var mı'dan herkese merhaba. Siyah Beyaz Gündem'in yeni bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Sevgili Berk Mertöz'le beraber. Berk hoş geldin.
Hoş buldum Burak.
Bugün Sezgin'in koltuğundasın.
Yani Sezgin yerini dolduramasak da bir bölümlüğüne sana eşlik edeceğim bugün.
İki de olabilir bu arada. Yani olabilir.
E, tabii evet, onu e, gündeme göre karar vereceğiz.
E, evet, e, transfer sezonuna en hızlı giden takımlardan biri Beşiktaş.
Kesin.
Hatta ilki diyebiliriz yani Fenerbahçe ile beraber.
En hızlısı.
Bugün yine Fenerbahçe'de Jhon Duran gelecekti çünkü. Tammy Abraham Beşiktaş'ta e, oyuncu saat altıda İstanbul'da olacak. E, maliyetinden vesaire önce neler düşünüyorsun? Seninle başlamak istiyorum.
E, Tammy Abraham öncelikle bence özellikle üç dört sene önce cidden olmuş bir oyuncuydu. Hani böyle isimlerin birkaç sene öncesine kadar Türkiye'ye gelmesini tahmin bile edemezdik.
Kesinlikle.
E, fakat şöyle de bir bak, şöyle pencereden bakalım nasıl bir oyuncu derken tam Solskjaer'in istediği bir oyuncu. Hem pivot hem pivot forvet özellikli bir oyuncu. Pivot forvet özelliklerinin yanında da atletik özellikleri çok gelişmiş seviyede. Hani bu açıdan ben Beşiktaş'a fayda sağlayacağını düşünüyorum. E, maliyet mevzusuna da birazdan geliriz. <laughs>
Evet, şimdi yani ben çok istediğim bir oyuncuydu. Bunu biliyorsun.
Hı hı.
Şu an yani havadan da söylemiyorum bunu. Bir ay önceden Gol var mı'da Reels'ımız vardı çünkü ve Abraham'ı ben yazmıştım o ilk on bire.
İşine mi doğmuştu yoksa böyle yakıştırmış mıydın Beşiktaş?
Net yakıştırmıştım. Hani Solskjaer'in de böyle bu tarz oyuncu istediği söyleniyordu. Bence tam aradığı profil. Çünkü niye? Beşiktaş'ın oyunu şu anki yani geçen sezonki oyunu daha çok nerede zorlandı? Anadolu takımlarına karşı, kapanan savunmalara karşı zorlandı.
Evet.
Tammy Abraham burayı açabilecek bir oyuncu. Niye? Duvar olma özelliği var. Orta sahaya, kanatlara alan açabiliyor.
Zeki de bir oyuncu.
Bence de ama e, bence tek eksik özelliği net golcü olmamasıdır Tammy Abraham'ın.
Evet. Çok saç baş yolduracak.
E, o tarz özellikleri var ama ben Abraham'ın bu lig için e, gerçekten çok uygun olduğunu düşünüyorum. Solksjaer de bence çok mutlu olmuştur. Bu yani tam fırsat transferi denebilir mi aslında?
Yani sonuçta düne kadar Roma'nın oyuncu satışı yapması gerekiyordu. O yüzden belli oyunculardan çıktılar.
Evet.
Bunlardan biri de Tammy Abraham'dı. O açıdan maliyet de yirmi milyonlardan başlayıp taban
Mayıs'ta yirmi beş demişler Beşiktaş'a.
Mayıs'ta bir de yirmi beş mi demişler?
Evet.
Bunu bilmiyorum. Teşekkür ederim. Dün en son dün sabah yirmi yazıyordu.
yirmiden de.
Fabrizio Romano'nun haberine göre on üç milyon artı bonuslara transfer etti. Bence büyük başarı. Çünkü yirmi yedi, yirmi yedi yaşında bir oyuncudan bahsediyorsunuz. Ve yani o sakatlık mevzusuna da geçelim istersen. Çünkü en son iki bin yirmi üç senesinde çapraz bağlarını koparıyor.
Tamam, olur.
O onun dışında hep kısa süreli sakatlıklar, darbeye bağlı, dinlenme.
Bir yıla yakın oynamıyor.
Toplamda altı maç kaçırmış son iki sezonu. Ben net bir sakatlığı olduğunu söyleyemem yani.
Ya Tammy Abraham ismi çıktığında e, sosyal medyaya bir göz gezdirdim. Ben hep yaparım yani insanlar çünkü hani ne, ne diyor oyuncuyla ilgili, nasıl bakıyorlar diye. Yani ilk önce hep ismi sakatlıkla anılmış. O bana bir tık e, garip geldi çünkü yani pro, oyuncunun sakatlık geçmişine de baktığımız zaman evet e, iki tane ağır sakatlığı var ama bunlar Kronik sakatlık değil yani darbeye bağlı olan sakatlıklar sonuç olarak. E, o sebeple yani e, tabii sakatlık olabilir, futbolun doğasında olan bir şey.
Hı hı.
Ama sakat geliyor demek yanlış. Geçen sezonda zaten kırk beş maça çıkmış. E, bin yedi yüz dakikaya yakın süre almış. on gol yedi as-, altı asisti vardı.
Aldığı sürelere göre verdiği skor katkısı bence inanılmaz.
Kesinlikle özellikle asist çok yüksek değil mi?
Evet, yani bu asistlerden de neyi çıkarabiliriz?
Ya,
Hem kanat oyuncularına hem de Rafa Silva'ya çok katkı sağlayacaktır. Çünkü cidden senin de dediğin gibi hem duvar olabilme özelliği var hem de içe kat eden eğer kanat oyuncuları da alırsa Beşiktaş bence tam oyun şablonu uyacaktır oyuncular ve profillere göre.
evet yani ya Beşiktaş'ın uzun süredir oyun şablonu yok. O yüzden artık doğru sistemi oturtmak zorunda Beşiktaş. Şimdi Abraham e, ne dedik az önce? Net bir golcü değil dedik.
Evet.
Şimdi net bir golcü almıyorsan, ceza sahası içinde kurt bir golcü almıyorsan kanatlarını, on numaranı ona göre ayarlaman lazım.
Hı hı.
on numaran hazırda, hali hazırda var. Sahte dokuzda oynayabiliyor.
Yani ben
Şimdi kanat isimlerine geleceğiz. Kanatların çok skorer olmalı ki Abraham'ı daha da efektif kullanabilesin. Yani Abraham sadece gol atmak için gelmedi bence Beşiktaş'a.
Abraham sence kaç gol atar? Ben yirmi golü geçeceğini düşünmüyorum Süper Lig'de şahsen.
Ya ben e, sakatlanmazsa, yani bir sakatlık olmazsa, düzenli olarak oynayabilirse ben yirmiyi aşar diyorum.
İşte yani ben biraz daha oyuncunun geçmişine de bakıyorum. Tam o net golcülüğü vermiyor ama belki de mesela Mario Gomez kıyası yapılıyor. Bence çok yanlış bir kıyas bu arada Mario Gomez. Çünkü ikisi de farklı fizyolojikte oyuncular. Bir de Mario Gomez net bir bitirici yani.
Kesinlikle.
Şöyle bir kıyas yapılıyordu. Mario Gomez gelmeden önceki sene Fiorentina'da e, Tammy Abraham'ın Beşiktaş'a gelmeden önceki sezon Roma'da attığı golle neredeyse eşit gol atmış.
Ya onar goller gibi.
Onlar gol atmışlar yani. E, işte ikisi de böyle ya tutarsa transferini gibi kıyasım olmuş.
Hiç düşünmüyorum.
Alakası bile yok.
Bence evet, seni bölüyorum. Gomez ya tutarsa transferiydi.
Yok yok estağfurullah.
Çünkü niye sakatlık, yaşlılık?
İş.
Ama Abraham zaten yirmi yedi yaşında geliyor.
Evet.
Tam olgun yaşları aslında.
Ve bonservisiyle geliyor. Bunlar da çok önemli.
Evet yani zaten bir oyuncunun bonservisiyle gelmesi de ayrı bir ekstra yani. Bu bonservisi de dört taksit, yani dört yıla e, taksitlenmiş şekilde ödenecekmiş.
Hı hı.
Bence çok uygun aldı Beşiktaş. on üç milyon euro gibi bir uygun bir fiyat aldı diye düşünüyorum ben.
Hı hı. Sen geçen Siyah Beyaz Gündem programında Wout Weghorst gelirse ikinci forvet olur diyordun. Tammy Abraham için de aynısını düşünüyor musun? Beşiktaş üst düzey bir forvet daha alması gerekiyor mu?
Şimdi güzel <laughs> güzel yerden yakaladın ama şöyle. Şimdi Weghorst otuzlu yaşları geçmiş. Bir de oyun profili itibariyle hiçbir zaman Abraham kadar damga vurmuş bir oyuncu değildi bence futbola.
Doğru, bence de.
Yani Weghorst gelseydi ben yine aynı düşünürüm. İkinci forvet olarak alırdım. Sen pek buna katılmadın bu görüşe.
Ya şimdi geliyorsa mesela Wout Weghorst geliyorsa Süper Lig takımına ilk on bir oynaması gerekir diye tahmin ediyorum ben.
Ya evet işte.
Ma- maliyetleri de göz önünde bulunduruyorum.
Ama şöyle ki Beşiktaş Abraham'la durmayacak. Onu da belirtelim. Ben yine Abraham ayarında yani ondan en kötü bir iki tık düşük bir forvetin yine gelebileceğini düşünüyorum.
Bence bu da garip geliyor bana yani.
Yani sen şey mi diyorsun?
Yani onun mesela atıyorum Abraham Mustafa ikilisi senin için tamamlanmış bir ikili midir?
Şimdi o geçen sene denendi olmadı. Mustafa Hekimoğlu ikinci yedek forvet olmadı.
Olmadı.
Yani şöyle olmadı. En, Süper Lig gollerini Mustafa Hekimoğlu bence çok yetenekli bir oyuncu. İnanılmaz da potansiyel vaat ediyor. Ama son gollerini Bodrum maçında attı. Üzerine bir baskı hissetti.
Evet. Doğal.
Bence e, cidden Tammy Abraham'ı yedekleyebilecek ama cidden yedekleyebilecek bir forvet oyuncusu e, neden olmasın diyorum. Ama aynı düzey ne kadar mantıklı emin değilim.
Yani sen herhalde iki oyuncuyu da etkiler aynı düzeyde iki forvetin Beşiktaş'ta olması diye düşünüyorsun.
Evet. Ya öyle bir oyuncu alınması gerekiyor ki Beşiktaş'a. Hem Tammy Abraham yedekleyecek hem de Mustafa Hekimoğlu böyle forma rekabetine girip onun da performansını arttıracak.
Çok iyi. Yani sonuçta senin alttan gelen oyuncuların da var. Semih gibi, Mustafa gibi.
Semih'i de unuttuk bu arada. Semih Kılıçsoy forvet arkadaşlar.
Evet. Ya onların öğrenmeye başlaması lazım artık.
Hı hı.
Zaten öğreniyorlar tabii ki. Ama artık iyice ısınmaları lazım formaya. Mesela Semih yarım dönem çok iyi oynamıştı. Geçen sezon çok sendeledi.
Çok şey.
Mustafa da doğal olarak çok genç bir oyuncu. Daha yeni on sekizine girdi, hatta Y K S sınavına girdi.
Evet.
Ehliyetini yeni aldı. Yani çok genç oyuncular bunlar. Öğrenmeleri gerekiyor. O anlamda bakalım Beşiktaş'ın ikinci forvet tercihi ne olacak? Ve dilersen forvet e, konusunu noktalayalım. on altı, e, saat on sekizde İstanbul'da olacak Abraham.
Tamamdır.
Ve istersen Beşiktaş'ın bir diğer sıcak gündemi Osayi Samuel'e geçelim.
O da inanılmaz bir olay ya.
Şimdi olay örgüsünü şöyle anlatalım. İlk önce Beşiktaş Osayi ile anlaştı. Ücretle söylendiği için ben söylüyorum. Benim bilgim değil, medyada gördüğüm bir bilgi. bir nokta dokuz milyon euroya anlaştı.
Fenerbahçe'de aldığı maaşın aynısı diye bir duydum ben.
Evet, aynısı. Ardından Beşiktaş resmi sitesinde oyuncunun saat gece on birde cumartesi, evet cumartesi günü on birde İstanbul'da olacağı açıklandı.
Evet.
Sonra biz cumartesi gününe uyandık. Sonra Serdal Adalı Anadolu Ajansı'na bir açıklamada bulundu ve oyuncunun oyuncu tarafından gelen bir ekstra ücret talebi olduğunu söyledi.
Babasından galiba.
Evet, ya babasıyla da tartışmışlar sanırım. O da çok enteresan.
Evet. Babasının medyada çıkan haberlere göre fanatik Fenerbahçeli olduğu konuşuluyor. Herhalde burada da Fenerbahçe sevdası mı işin içine girdi anlamıyorum da. Hani Fenerbahçe Osayi Samuel'i istemedi. Osayi Samuel'lik bir durum yok. Babasının ekstra taleplerini ben tam anlayamadım.
Ya şimdi yani Başkan Sayın Serdal Adalı tarafından da bakmak lazım.
Helal olsun.
Oyuncuyla anlaşıyorsun belirli bir ücretle. Oyuncunun uçak biletini alıyorsun.
Doğru.
Uçağa binmeden önce babası diyoruz. Yani öyle dendiği için babası tarafından ekstra bir <laughs> ekstra bir ücret talep ediliyor.
Evet evet. Samuel Osayi.
Bence başkanın duruşu çok iyi.
Bu arada daha iyi bir duruş sergiliyor Serdal Adalı. Murat Özen'in haberiydi yanlış hatırlamıyorsam. Ee, Osayi Samuel tarafı Beşiktaş'la yeniden iletişime geçmeye çalışıyor. Şartlarını da kabul ediyor. Serdal Adalı'nın da cevabı şey oluyor. Tamam bu sefer de bizim önerdiğimiz düşük teklife <laughs> şartlara uygunsanız gelin oynayın diyor. Bence helal olsun.
E doğru. Doğru.
Olması gereken taviz budur yani.
Ya madem Beşiktaş'ta oynamak istiyorsun, o zaman hadi gel.
Evet. Şimdi bizim şartlarımıza gel.
E şimdi de bizim şartlarımıza gel. Mu- muhteşem bir duruş bence.
Osayi Samuel takım bulamıyor arkadaşlar bu arada yani.
Evet, zaten bence o yüzden Beşiktaş'ı bu kadar istiyor. Yani İstanbul gibi bir şehirde yaşayacak.
Evet.
E, iyi de bir ücret alacaktı. Tabii artık gelirse daha düşüğüne gelecek. Ama bence Beşiktaş artık farklı oyunculara yönelmeye başladı. İstersen oraya da geçelim.
Tabii.
Walker-Peters ve Semedo iki oyuncu da bu sezon sonu e, boşa çıktı.
Ya ikisinin de maliyetleri biraz yüksek. Şöyle diyeyim, şey konuşuluyor. Osayi Samuel'le verilen ekonomik şartlarla diğer oyunculara, bu Kyle Walker-Peters ve Nelson Semedo'ya gidecek konuşuluyor.
Evet.
Bu iki oyuncunun da kabul edebileceği bir talep değil bence. Özellikle Nelson Semedo Marsilya'dan gelen dört milyon euroluk maaş teklifini reddetmişti geçtiğimiz günlerde. Hani Beşiktaş'ta da bir nokta dokuz milyon euro oynayacağını ben düşünmüyorum.
Evet, yani Marsilya'dan gelen o yüksek ücreti reddettiyse Beşiktaş'ın burada artık biraz daha fiyat arttırması gerekiyor ama bence sanki Walker-Peters Beşiktaş'a daha yakın gibi.
Hı hı.
Ne diyorsun?
Walker Peters'ı taraftarlar daha fazla istiyor gibime geliyor. E, çünkü cidden hücum özellikleri çok gelişmiş bek. Nelson Semedo keza öyle. Ama Nelson Semedo'nun defans özellikleri daha iyi. Barcelona'dan sonra Wolverhampton'a gittiğinden beri bir sürü özelliğini geliştirdi ve Nelson Semedo çok beğenilmezdi. Sen de Avrupa futboluna hakimsin. Hani biraz eleştirilen bir bek oyuncusuydu.
Evet.
Tabii Barcelona gibi beklentilerin yüksek olduğu bir yerde isteneni veremiyorsun bazen. O yüzden Nelson Semedo sanki daha yararlı olmaz mı ya? Bilmiyorum.
Ya şimdi kafamdaki çelişki Semedo konusunda şu: Wolverhampton'da üçlü savunmada, yani üçlü bir sistem oynanıyordu ve oranın kanat bekindeydi sanırım, değil mi?
Diğer tüm düşüncelerin aksine ben öyle düşünüyorum. Evet. Hı hı. Evet.
Zaman zaman sanırım üçlü stoperin sağında da oynamışlığı oldu ama ya oraya hep dikkat etmek gerekir bence.
Evet.
Yani üçlünün sağ bekini aldığın zaman dörtlünün sağ bekinde aynı performansı vermeyebiliyor.
Aklına hangi örnek geldi?
Ya Frankowski, Angelino geldi. Hemen Galatasaray'dan geldi bu örnekler.
Evet.
Yani sıkıntı yaratabilir.
Doğru, çok doğru diyorsun.
Walker-Peters bence biraz daha uyumlu olabilir. Bence bir de şunu da eklemek istiyorum. Bence bu iki oyuncu da zaten Osayi ayarında oyuncular. O yüzden Beşiktaş Osayi'yi almayarak bir şey kaybetti diyemeyiz.
Evet.
Ama gelirse de kötü mü olur? Hayır, olmaz. Bence iyi katkı verir.
Osayi'den futbol aklı olarak daha yüksek oyuncular.
Tabii, evet.
Evet ya
Hangisinin tekniği daha yüksek sence? Bu üçü arasında.
Walker Peters'ı ben bir, bir adım önde görüyorum diğer isimlere göre.
Evet, Semedo biraz daha Osayi'ye yakın bir oyuncu.
Evet. Hı.
Orada da bakalım yeni gelişmeler oldukça zaten e, gol var mı ekranlarında konuşmaya devam edeceğiz.
Evet.
E, yani tabii bekleri konuşurken Jurasek de geldi. Beşiktaş'ta dün bir paylaşım yaptı. Arthur Masuaku'ya <laughs> veda etti.
Cidden inanılmaz bir oyuncuydu. E, bu sefer kendini yedi diyebiliriz. En son Osayi yemişti gelmeden. <laughs> Bu sefer de Masuaku'ya veda edildi.
Ya ben Masuaku ismini duyunca aklıma hep kötü anılar geliyor. Oy- Ama oyuncuyla alakalı değil.
Aslında çok iyi bir oyuncu.
Yani üç senedir Beşiktaş'taydı. Yani yaşattıkları ya da o takımın Beşiktaş'a yaşattıkları aklıma hep kötü şeyler getiriyor. Ya Beşiktaş taraftar pek iyi hatırlamıyordur o yüzden.
Ya cidden cidden Beşiktaşlar için tam bir travmadan bahsediyor biz o dönemlerden. Masuaku bu arada çok iyi bir oyuncu ama istikrar yoktu ve ya büyük maçlarda cidden bir anda e, sorumluluk alıp inanılmaz bir performans ortaya koyuyordu. Fakat mesela bir Adana Demirspor deplasmanında aynı ciddiyetle oynamıyordu. Bunlar büyük takımda oynayan bir futbolcuda olmaması gereken özellikler.
Çok yanlış. Yani Masuaku'ya güvenip yola çıkar mısın dersen ben kendi adıma konuşayım. Ben çıkmazdım. Bir teknik direktör olarak düşünsem.
üç senedir de çıkılmaması gerektiğini gördü bence, gördü bence Beşiktaş.
De- defalarca gördü bence hem Beşiktaş yönetimi hem Beşiktaş taraftarı. O yüzden ben Jurasek hamlesini zaten e, doğru buluyorum bu konuda. Masuaku'ya da artık kalan kariyerinde başarılar dileyelim. Ve Beşiktaş taraftarının ufak ufak artık illallah ettiği bir başka oyuncu Ciro Immobile.
Onda evet yani aslında çıkılması gerekiyordu Bologna'ya. İlla ki tazminat bedeli de ödeyecektin. Ee, Bologna'nın niye Immobile'yi aldığını ben tam anlayamadım bu arada. Biraz daha şey, sonuçta Şampiyonlar Ligi'ne e, mücadele edecek bir takım değil mi Şampiyonlar Ligi?
Evet, İtalya C V'si gibime geliyor biraz benim.
Ya İt- İtalya C V'si orada çok işe yaradı fakat hani Bo- Bologna da şeyin farkındadır diye tahmin ediyordum. Immobile'nin eski fizik gücünde olmadığının.
Yani hem Lazio'daki son dönemi hem Beşiktaş sezonu.
Evet, Beşiktaş'taki.
Bologna'da Dalin, Dallinga vardı Santrfor'da.
Evet.
Sanırım orada biraz daha deneyimli bir isimle o ikiliyi harmanlamak istiyorlar ama dün şöyle enteresan bir bilgi geldi. Sercan Dikme'den geldi bu bilgi. Immobile sanırım yönetime şöyle bir şey demiş. Tammy Abraham'la iyi bir ikili olabilirim.
Yani zaten en sonunda Aboubakar mı demişti Beşiktaş? Öyle bir şeyler hatırlıyorum sanki. Yani Beşiktaş'taki forvetlerin ayrılması kolay olmuyor sanırım. Ya Immobile de şu açıdan e, haklı, kalmak istiyor. E, kontratı var. İstanbul'da çok güzel e, bir şehir zaten. O açıdan kalmak istiyor da ben Beşiktaş camiasının aynı şekilde düşündüğünü inanmıyorum.
Ya yalnız ben sana şunu ekleyeceğim. Bence kalmak istemiyor. Bence biraz akıl oyunu, kendince bir akıl oyunu yapmaya çalışıp alacak, yani Beşiktaş'tan talep ettiği ücretin fazlasını alıp gitmek istiyor gibime geliyor bana.
O da doğru. Beşiktaş'ta en az maliyetli şekilde nasıl çıkılır onun yollarını deniyor.
Ama Serdal Adalı bence bu konularda şu ana kadar çok dik durdu, güçlü durdu. Immobile konusunda da bence aynı duracaktır başkan.
Yani ben de aynı şekilde düşünüyorum çünkü Osayi Samuel'deki duruşunu burada devam ettirebilir, haklısın.
Ve istersen son konumuza geçelim. Beşiktaş'ta yine tabii ki önemli konulardan biri kanat gündemi.
Tabii.
Abraham'ın ardından gözler artık iyice sol kanada, sağ kanada gelecek oyunculara çevrildi. Ee, çıkan iki isim var şu anda. Yani üç isim var daha doğrusu ama Skov Olsen ve Jota Silva ismi şu anda biraz daha önde Beşiktaş'ta.
Hı hı.
Ne diyorsun? Yani ben Skov Olsen'e bayılıyorum bir kere, onu söyleyeyim.
Skov Olsen evet, Kulüp Brugge dönemlerinden cidden beğendiğimiz bir oyuncu. İki oyuncu da bu ligde fark yaratabilecek oyuncular. Zaten Jota Silva bir dönem hem Fenerbahçeli hem de Beşiktaş'ta adı anılmış bir oyuncu. Ee, ülkemize geldiği takdirde de bir örnek vereyim sana, Raşit Ghezzal etkisi yaratabilir.
Evet, yani Quaresma, Ghezzal tarzı bir oyuncu.
Evet. Çok yetenekli bir oyuncu.
Skov Olsen de daha golcü kanat.
Evet, Skov Olsen golcü kanat fakat en son Wolfsburg'taydı sanırım.
Evet.
Onda da bir o patlamayı yapamadı. Hani biraz daha mental olarak etkilenen bir arkadaş olabilir Skov Olsen.
Evet.
Sanki e, şimdi not da almıştım ben.
on üç maçta bir gol bir asisti var Wolfsburg döneminde.
E, Skov Olsen iki bin yirmi dokuz yılında sözleşmesi bitiyor Kulüp Brugge'da. Ya iki oyuncu da bonservisi şeyde, kendi takımlarında.
Wolfsburg'da mı? Wolfsburg'da sanırım.
E, Wolfsburg'a kiralık mı gitti, Kulüp Brugge'da mıydı yoksa ondan tam emin değilim ama en son Wolfsburg'da.
Bonser. Tamam. Tamam.
O, o konu hakkında yalan söylemeyeyim. on dört milyon euro da piyasa değeri var. Jota Silva'nın da sekiz milyon euroluk bir piyasa değeri var. Sanki ben Jota Silva ismine daha sıcak bakıyorum.
Ya ben şöyle, bence iki isim de çok iyi. Ya bir de şunu da eklemek istiyorum.
Evet.
Ben yani Sterling'i almak yerine ya da böyle eskimiş yıldız almak yerine bu tarz oyunculara gitmeyi her zaman daha mantıklı ve daha sağlıklı bulurum.
Ben de çünkü çünkü sana vereceği performans biraz daha garanti.
Evet, bir de elinden çıkarma garantin daha çok oluyor, onu söyleyeyim.
Hı hı.
E, Olsen bence onun en net özelliği ceza alanının içine e, çok fazla giren bir oyuncu. Kanat oyuncusu olmasına rağmen skor üretebilen bir oyuncu.
Evet.
Özellikle Kulüp Brugge'de bunu çok fazla yaptı. Wolfsburg'da çok gösteremedi bunu ama Bence e, çok başarılı olur yani Beşiktaş'ta.
Evet. Hem fo- e, takımdaki forvet oyuncusu hem de beklere çok katkı sağlayabilecek de oyuncular. Hani zaten Beşiktaş'ın bence <laughs> önceliği kanat transferi, bir tane de yetmeyecektir. İki tane transfer. En az iki kanat transferi gerekiyor.
Evet. Yalnız Jota Olsen ikilisi de bence uçurur Beşiktaş'ı.
Kesinlikle uçurur.
Geldiğini düşündüğümüz takdirde.
Direkt uçurur yani, inanılmaz olur.
Evet, yani e, şu anda konularımız bu kadar. Son bir şeyi sormak istiyorum.
Tabii.
Sence kadro planlaması şu ana kadar nasıl Beşiktaş'ın diyelim ve noktalayalım.
E, bence Serdal Adalı ve Beşiktaş yönetimi şu ana kadar e, iyi işler yapıyor diyebiliriz. Sonuçta e, zor bir dönem Beşiktaş için de e, ekonomik açıdan tüm kulüpler belli sıkıntılar yaşıyor.
Evet.
E, şimdi rekabet de arttı. Fenerbahçe ve Galatasaray'la e, <laughs> yarışabilmek için biraz para harcaması gerekiyor Beşiktaş'ın.
Evet.
Ona rağmen ben iyi götürdüğünü düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Ben de aynı şekilde yani e, oralara ulaşmak istiyorsan biraz para harcaman gerekli.
Maalesef.
Artık ülke futbolu çünkü buna evrildi.
Ya biz buna karşıyız biraz da aslında. Biraz daha Romulo tarzı vizyonun olmalı. Romulo'yu alacaksın kimse tanımıyorken yirmi beş otuza satacaksın. Ama fakat şu an bu konjonktürde ben çok zor olduğunu düşünüyorum.
Tabii keşke onlar yapılabilse ama
Keşke. Son üç senede artan rekabetin haddi hesabı yok vallahi.
evet, o yüzden Beşiktaş da buna ayak uydurmak zorunda biraz.
Evet.
Çünkü o takımın da hedefi şampiyonluk doğal olarak.
Doğru.
Bence o anlamda şu anda Beşiktaş yönetimi gerçekten iyi başladı diyebiliriz transfer yönetimine.
Evet, doğru.
Berk, ağzına sağlık. Çok güzel bir program oldu.
Sen de ağzına sağlık. Çok güzel oldu vallahi. Konular aktı gitti.
Evet, bir başka bölümde görüşmek üzere. Görüşlerinizi bize belirtebilirsiniz. Yine yorumlarda da yazabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.